Baygın halde çocukların yattığını gördü. Her birini tek tek dışarıya çıkardı. Bir yandan da çığlıklar atmaya başladı. Çocuk öldü, yardım, imdat dedi. O sırada yakınında bulunan komşusu yardımına koştu. Ve Esma Şahin, komşusu Esma Şahin de hemen yardım için geldiklerini ama çocukların cansız baygın halde yattıklarını söyledi.
Tenzil altın. Ha.
Tabii bu çocuklar neden hayatlarını kaybetti? Bir soba faciası diyoruz ama ardında ihmaller var, yoksulluk var, yoksulluk var. Dolayısıyla bunların hepsi araştırılacak. Bir taraftan da Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndan maddi hizmet aldığı ailenin ifade edildi. Ve çocuklarını da devlet korumasına verebileceği söylendi. Ama anne Melisa Akcan, aile üyeleri iddiaya göre bunu reddetti. Ve komşuları annenin çocuklarına kıyamadığını söyledi. Ama böylesine bir olayın yaşanması da aslında
Kusura bakmayın.
Geri geliyorum.
Şuraya bana bir kadar olsun.
Bir dakika.
yakın zamanda evin yan tarafında alanda bir yangın daha çıkmıştı.
Abi bir yana kayabilir misiniz?
Komşular, yakınları, herkes çocukların çok zor durumda olduğunu belirtiyor.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Komşular zaman zaman yemeklere de Hocam şu babanın önünü biraz açabilir miyiz hocam?
Bismillahirrahmanirrahim.
Tam babanın önü. Biraz
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
aç kalıyorlardı ve artık havanın soğumasıyla birlikte ısı ihtiyacı daha da fazla artmıştı.
Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.
Elektrik sobasını açık bırakarak anne Melisa Akcan evden çıktı ve işte ne yazık ki hepimizin yaşadığı bu derin acı da beraberinde geldi.
Estaizu billah. Kullu nefsin zâikatul mevt. Sümme ileyna turca'un. İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. Ellezîne izâ asâbethum musîbe kâlû inna lillah ve inna ileyhi râci'ûn.
Şimdi cenaze namazı kılınacak. Tabii her biri için musalla taşında bulunan her çocuk için cenaze namazı kılınacak ve muhtemelen de helallik istenmeyecek.
Sadakallahul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem ekthiru zikra hâzimil lezzât. Sadaka Resulullah.
Çünkü onlar küçücük masum çocuklardı ve işte bu
Muhterem kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti başta şu anda musallalarda bulunan evlatlarımız, sabilerimiz, yavrularımız olmak üzere çok değerli anne babasının, yakınlarının ve siz değerli cemaatimizin üzerine olsun.
yoksulluğun getirdiği sonuçlarla birlikte hayattan koparıldı.
Öncelikle Akcan ailesi, anne ve babası başta olmak üzere çok değerli yakınlarının ve hepimizin başı sağ olsun. Allah yavrularımıza gani gani rahmet eylesin. Değerli kardeşlerim, şimdi sizlerden ben hüsnü şehadet ve helallikte bulunmayacağım.
Abi.
Helallik almayacağım.
Burada bizim üzerimize düşen başta anne ve babası başta olmak üzere yakınlarına ve hepimize sabır ve metanet dilemek, dua etmektir efendim. Dolayısıyla Rabbim sekinetini, sabrını ve metanetini çok değerli anne ve babasına, yakınlarına ve hepimize nasip eylesin. Hepimizin gönlü mahzun, hepimizin kalbi mahzun. Maalesef yavrularımız rahmeti Rahman'a kavuştu. Hüküm Allah'ın. Rabbim inşallah bu evlatlarımızı başta anne ve babası olmak üzere hepimize şefaatçi eylesin. İnşallah ailelerine ecrini ve mükafatını nasip eylesin. Uzaktan ve yakından teşrifinizden dolayı Rabbim hepinizden razı olsun. İnşallah şimdi sırasıyla her bir evladımızın namazını kılacağız. Hocamız niyet ettirerek Bismillah diyeceğiz inşallah. Evet. Aras Bulut Akçan için. Aras Bulut Akçan evladımız için.
Arkamda boşluk olsa gelirim de.
Erkek sabi niyetine, Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyit için duaya, uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Abi çok çıkma.
Allahu Ekber.
Abi. Abi çok giriyor.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Aslan Miraç Akçan.
Erkek sabi niyetine, Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyit için duaya, uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Abi kıpraşma.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Masal Işık Akçan.
Kanka nereye giriyorsunuz?
Sabi kız çocuğun niyetine, Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyite için duaya, uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
ATV biraz geriye gelir misin?
Abi.
ATV.
ATV.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Abi çok geride.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
ATV.
Abi.
Fadime Nefes Akçan.
ATV hiçbir şey alamadık.
Sabi kız çocuğun niyetine, Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyite için duaya, uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Funda Peri Akçan.
Sabi kız çocuğunun niyetine, Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyite için duaya, uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhum ve merhumelerin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.